Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu maç Krig'le oynayacağım. Bu aralar eskiye dönük silahları oynuyoruz. Bu arada video hoşunuza giderse beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bir canı var bu adamın. Vurursak ölür bu. Kaçıyor o yüzden.
Ayağıma sokayım.
Geri geliyor.
Öldüm ben. Ölmedim. Heli down. Heli down. Bir tane daha var burada.
Ben aşağı atladım abi. Heli gelir ya.
Kaldırıyor şu an. Şu an kaldırıyor.
Yardım var mı? Beyler ne oluyor? Çıkacağım yukarı.
Evet, orada adam var. Önünde adam var.
Kırık şu. Down oldu.
Düştü.
Helikopteri alan.
Nereye kaçıyorsun lan şerefsiz? Nereye gidiyorsun? Güzel oynuyorduk.
Altımız dolu mu? Turuncu sandık var. İniyorum alta.
Doludur.
Bende ammunition box var lazımsa.
Bana bir şey lazım. Çok güzel sekiz buldum.
Munition box bende de var. Lan ödümü aldın.
Oha.
Oğlum aklımı aldınız lan.
Niye? Ben bu
Ulan Mehmet ödümü aldı bir de.
ben Murat abinin şimdi gördüm, bir de şey Umut'un gördüm, bana sıkmaya başladım. Ulan ne oluyor?
O refleks bende ya, ne olursa bir anında basıyorum. İyi bir şey aslında.
He, iyi bir şey. <laughs> Manyak herif seni.
De
Adama belli et yerine.
ödümü kopardın ya.
İyi de ya adam olsaydın olacak. Benim de aklım çıktı. Karşı karşıya geldim adam.
<laughs> Hadi hadi.
Adam var, adam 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 tepede.
Oha, full takım, full takım.
Tam takım, tam takım.
Tam takım onlar.
Açın U A V'yi.
Oy geldiler. Dur lan, kırık adam. Adam. Ne yapıyorsun?
Yardım.
Wipe oldu.
Sahip oldu, biz de olduk.
Abi yapacak bir şey yok.
Keşke olmasaydınız ama.
O an bir U A V almadınız ya.
Abi hemen bastım ben. Bir ev daha yok muydu abi bizde?
Yok lan, attım ya parayı. Para yetmiyor dedim ya, alamadım ya size. üç bin para vardı bende.
Umut hadi.
Nere? Uçuyoruz mu?
İşaretle. İşaretli lan işaret.
Uçtum uçtum. Uçtum uçtum.
Armoru kırık onun, bir canı var. Şu kayada atıyor.
Öyle mi?
Evet evet.
Öldü o.
Uçmasaydık daha iyiydi bu arada ya.
Daha mı sıkıyor?
U A V yedik ama Ghost'un.
Ya bak bakalım onun. Abi ghost var galiba burada. Eve dikkat.
Ha bak aynen. Atlayayım mı?
Daha snipe atıyor beyler.
Öleceğim büyük.
Benim içinde Ghost var.
Kanka dağdan snipe atıyorlar, dikkat edin.
Aynen vurdu beni. Aşağı gelip şuraya gelirseniz atlarım alın.
Dağda var, dikkat edin.
Beni tutabiliyor musunuz? Atlayacağım buraya.
Evin, iç, evin içi bitti mi?
Abi düş.
Burası bir wipe oldu.
Düş düş bir şey olmaması lazım. Düş.
Snipe var mı bunlarda, bir baksana.
Adam bizi vurdu lan.
Ee, bu evin içinde sniper olması lazımdı abi.
Dağdan vurdu beni ama.
Vardı bir tane ya.
Snipe göremiyorum ben.
Tamam. Anlamıyorum, bilmiyorum. Bana evin içinden adam parlattı.
Şuradan bir U A V alalım da.
Beyler nerede adam bulacağız biz? Yani kaldı kilimiz.
Burada. Bak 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 bak. Yılanı gördün mü? Bura.
Daha doğru oynayalım mı?
Açım yok. Açım yok.
Bak görüyor musun?
Açım yok. Açım yok. Açım yok.
üç, iki, bir. Çok güzelsin abi. Güzel infoydu.
Araba geliyor o taraftan.
Biz yukarı doğru oynayalım mı?
Gidiyor pardon. Onun arkadaşı büyük ihtimalle, evet.
Var mı gelen? Oynadım ben.
Hissediyorlar ama yeminle görmüyorum adamları.
İşaret atıyorum buraya.
İşaret cracklendi.
Bir tanesi beni dolanıyordu.
Abi o hep o kadar kötü ki hiçbir şey gözükmüyor.
Sniper var sizin orada beyler. Şu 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 şu.
Nerede lan?
Aynen aynen aynen.
Reload yapıyorum abi. Sola doğru gitti. Ha solda.
Gördü, gördü beni, gördü.
Down.
Dikkat dikkat. İkisiniz abi.
Destek şimdi bana.
Enemy dropping yanımıza indi abi.
Tamam abi tamam. Süpersin.
Loot'a iniyorum.
Gel abi.
Abi Empty perk'ünden öleceğim bir gün biliyor musunuz? Empty perk olmadığı için.
Üstünüzü gördünüz mü?
Bizim geldiğimiz turuncu sıkıyor.
Tepeyi almamız lazım. Bu tepeyi almamız lazım.
Tamam oynayalım oraya.
Aynen.
Ben Furkan'la gidiyorum o zaman.
Değilim tabii.
Rotasyon attım. Murat abi bendesin abi.
Geldim sen de.
Snipe atan kim?
Biz değiliz.
Biz değiliz oğlum, biz değiliz.
Yakın snipe var.
Sniper aldım.
Arkadan sıkıyor Murat abi, devam. Gösterme. İn aşağı in, aşağı in, aşağı in. Kalabalık. Araba geliyor.
Araba geliyor. Arabayı törtlediler.
Armor. Oğlum arkamızda var lan, kurban olayım sana.
Onu diyorum abi.
İyi de bu, bu taraftan var, öbür taraftan da var. Arada kaldım anasını satayım ya. İkisinin arasında kaldım anasını satayım ya.
Pinkle, pinkle.
Krizini yaşamıyorum abi. Burada daha takım var.
Abi burada gösterme, gösterme. Geri gel. Görüntü çok ters. Biz seninle uzayalım.
Bir, bir, bir tık geri gidelim.
Ben dedim arka...
Altı, altımız var. Artımız var. Ammunition atıyorum ben buraya.
At at, bende de var.
Sen nasıl öldün Furkan?
Aynı pozisyondaydım abi sen de zaten.
Şimdi şey e, bounty yaklaşır buraya şey görünce. E, adam yakın.
Karşında.
Solunda. Şunun arkasındaydı. Kırık.
Flash yedim.
Hayda.
Kaç kişi biliyor musun?
Arkanda turuncu tarafında adam var. Arkanda arkanda. Or, ortada koşuyor. Aynen. Bak.
Ben bir daha Scout Combat'ı bütün perk şeylerimden çıkartıyorum loadout'umdan. Bu da son olsun beyler. Evet arkadaşlar, güzel bir maçta elimizden geleni yaptık. Maalesef birinci olamadık. Sonraki maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.